Merhaba arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda hatırlıyorsunuz ilave macerada geçen sefer yenilmiştik. Bu yüzden bir daha ilave maceradan oynamak istemiyorum arkadaşlar. Evet, bugün şöyle hikaye modundayız gördüğünüz gibi. Şimdi ben ilk birinci ve ikinci sahneyi yüzde yüz bitirdim. Şöyle. Şimdi üçüncü sahnedeyiz arkadaşlar. Ben bunun böyle geldiğim kadarını bütün serisinde yakında çekmeyi düşünüyorum. Böyle buradan başlayıp geldiğim yere kadar. Şimdi başlayalım. Üçüncü sahne birinci bölüm beşinci maceradayız. Arkadaşlar benim takımım böyle olacak. Hemen maceraya başlayalım şimdi. Bu arada arkadaşlar hikayenin başından başlamadığımız için ben iletileri atlayacağım. Hikayeye baştan en baştan başladığımızda iletileri okuyacağım. Yoksa biraz kafa karıştırıcı oluyor. Şöyle, evet. Bu Jabari Panther, bunu kimle yenelim? Jabari Panther'e. Eygan'la dövüşe girelim. Ve arkadaşlar bu karakterlerin çoğu daha yeni çıktı. Yani galiba şey çıktı. Dün mü çıktı? Bugün mü çıktı? Şimdi hatırlayamıyorum. Galiba bugün çıktı. Şöyle kaç. Eygan'la oynaması da çok zevkli arkadaşlar. Bu Eygan'ın tek kolu yok. Ko- tek kolsu, tek kolla dövüşüyoruz şu anda. Ama çok fena şey yedik. Ölüyoruz. Ölmeyelim. Ölmeyelim. Heh, tamam. Ya arkadaşlar ölmedik. Gördüğünüz gibi Eygan'ın tek kolu yok. Böyle hologram gibi bir kol çıkıyor. Şey, kol olmayan omzunda. Evet, şimdi devam edelim. Ve sıradaki rakibimizin adı, bunu biliyorum, Heimdall. Aynen arkadaşlar, bu Heimdall, bunu çok iyi biliyorum. Şimdi bunu, bu mu olsun, bu mu olsun? Bu olsun. Evet arkadaşlar, bu Void de yeni çıktı. Yani iki gün önce falan çıktı bu da.
Şimdi başlayalım. Şöyle hemen. Hayır. Ha. Al saldırı yapacaktım. Süper süper, evet. Çok iyi. Yes. Kaç. Tamam. Heimdall'ı öldürmek kolay ya. Saldırılarından kaçmak kolay oluyor. Çünkü saldırılar hep yakın temaslı. O yüzden direkt kaçılabiliyor, o da çok iyi. Hadi. Vur vur vur. Tamam. Hayır. Bu kötü oldu, hayır. Bu sefer de hayır. Ya çok kötü. Hayır, ölmeyelim. Zaten Eygan'la ucundan döndük az önce. Hayır, kaç. Kaç. Şu saldır ve evet arkadaşlar. Kazandık. Şimdi sıradaki dövüşümüze geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dövüşler çok kolay. Hikaye modunu biraz gerisinden başladığım için. Şimdi kimle oynayalım? Bu mu olsun? Hadi bu olsun. Arkadaşlar neredeyse yeni karakterlerle oynuyorum. Yüce Büyücü dışında bütün karakterler yeni çıktı. Evet, bu da yeni çıkan bir karakter. Ben bunu daha önce bir kere oynadım. Evet, gördüğünüz gibi hemen zehir dayadık adama. Şu anda zehirden ölüyor zaten. Evet, üç zehir, dört zehir, beş zehir, evet arkadaşlar. Zehirlerin kralı Abomination'la tanışın. sekiz, sekiz zehir de vermezsin ya. Çok fena zehir veriyor. Ama biz de zehir alıyoruz. O bizim zehrimiz mi? Ona verdiğimiz zehir mi? Anlayamadım ki. Yoksa verebileceğimiz zehir hakkı mı? Anlayamadım. Hah, öldü. Evet arkadaşlar, çok kolay bir şekilde kadın Thor versiyonunu da yenmeyi başardık. Thor'un kadın versiyonu. Evet arkadaşlar, bunu tanıyorsunuzdur. Çünkü geçenki videolarda bunu oynamıştık. Evet, Colossus. Evet arkadaşlar, artık ne olduğunu <laughs> söylemeyeceğim. Bu da yeni çıktı. Bu da yeni çıktı.
Şimdi başlıyoruz. Kaç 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 direkt kaç. Hayır. Çok fena dayak yiyoruz. Bir de bu direkt vuruyor. Çok fena dayak yiyoruz bundan. Tamam. Şimdi evet. Tamam, çok iyiyiz. Ah, süper. Ha, o, o otomatik engelleme varmış. Çok çok süper. Direkt biz blok yapamasak da blok yaptı. Hayır, tamam, yine blok. Çok iyi. Bu adamın bloğundan nereli olduğunu anlayabiliyoruz. Bloğunda Kanada bayrağının kırmızı yaprağı var. Adamın Kanadalı olduğunu anlayabiliyoruz bu şekilde. Evet. Çok iyi. Hayır, gene mi süper? Hayır, süper değil, süper değil, süper değil. Heh, tamam, çok iyi, çok iyi. Hayır. İyi, çok kötü. Çok iyi. Ve özel saldırı üç. Kanadalı'nın gücü. Ya ölecek mi? Ya nasıl ölmez ya? Öl artık, hadi öl. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, öldürmeyi başardık. Sonunda. Aa, rakip de bizim dövüştüğümüz adam. Bizim şey dövüştüğümüz adammış. Evet arkadaşlar, az önce saldırdığımız adamla şimdi dövüşeceğiz. Şimdi direkt yüce büyücü. Bu yeni çıkmadı. Bu kaç önce çıktı hatırlayamıyorum. Evet, şimdi bir başlasın. Ondan sonra yüce büyücüyle koruyucunun bir içinden geçelim. Evet, hadi gel. Gel. Çok iyi. Al bunu. Hayır. Zamanında yapamadım. Şimdi al bunu o zaman. Blok halinde yeni açtık. Blok yaparsak canımız yenileniyor. Hadi. Evet, çok iyi. Çok iyi, hadi. Ve evet arkadaşlar, öldürmeyi başardık.
Şimdi sıradaki dövüşümüze geçelim. Şöyle, evet, sıradaki rakibimiz Doktor Strange. Doktor Strange'i şöyle Abomination'la bir dövelim. Gene zehire boğalım bir Doktor Strange'i. Abomination zaten zehirin ustası. Sürekli zehir dayıyor adama. Şöyle, evet. İlk önce kaç. Sonra vur. Ve ilk zehir. Hadi saldır saldır. Zehir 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 zehir. Evet, iki zehir. İki zehirle devam ediyoruz. Üç zehir. Şu anda dört zehir oldu. Bize de beş zehir yok. Kaç tane zehir verebiliyoruz adama ya? Evet, hadi. Altı zehir oldu. Şimdi beş zehire düştü. Şöyle saldır saldır. Hayır. Heh. Son anda blok yaptık. Son anda. Evet, hadi. Ölüyor ve öldü. Kazandık. Evet, kazandık. Evet, devam ediyoruz şimdi. Bakalım. Sanırım son dövüşü. Evet, portaldan anladım. Portal bizi son dövüşe çıkarıyor. Ve evet arkadaşlar, son dövüşteyiz. Şöyle direkt atlayalım. Juggernaut. Evet. Bunu kimle yenelim? Bununla yenelim. Şu yeteneği de açalım. Bunu da açalım. Evet, şimdi direkt dövüşe başlayalım. Şimdi direkt bizim dövüşten ön, ön başladan kaçmamız gerekiyor. Çünkü belli bir süre durdurulamaz olacak ve ona hasar veremeyeceğiz. Şimdi bizim direkt kaçmamız gerekiyor. Kaç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi durdurulamaz şu anda ve tamam, durdurulamazı geçti. Hemen durdurulamaz olmadan saldıralım. Al. Hayır. Durdurulamaz oldu. Hayır.
Ah. Durdurulamaz olma artık. Evet. Kaç kaç. Şimdi hadi be. Hadi be, gene mi durdurulamaz? Blok. Hayır. Yeter. Hadi. Ölür mü? Ölsün artık. Evet, öldü. Çok iyi oldu arkadaşlar. Yoksa ölebilirdik. Sürekli durdurulamaz açıyor ya. Ya ben bunu ilk oynadığımda dur sürekli durdurulamaz açmıyordu. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videoma like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.